Merhaba arkadaşlar, ismim Kazım, Pisa Eğitim Milano temsilcisiyim. İtalya'da eğitim alan öğrencilerimizle röportaj yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Elina. Merhaba Elina, nasılsın?
Merhaba, iyi misiniz? Nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Elina, öncelikle kendini tanıtabilir misin? Hangi liseden mezunsun? Burada kaçıncı senen, hangi bölümde, hangi üniversitede okuyorsun?
Tabii, merhaba, ben Elina Hazer. Ankara'da Jaltizer Koleji'nden mezun oldum ve şu anda Milano Devlet Üniversitesi'nde Uluslararası Politika, Hukuk ve Ekonomi okuyorum. Bu ilk senem burada.
Elina, İtalya'da eğitim alma fikri sende nasıl oluştu? Eğitim alma, yani buraya gelme motivasyonun neydi? Ondan da bahsedebilir misin?
Şöyle, ben küçüklükten beri zaten İtalya'da okuma hayalleri kuruyordum. Böyle hep üniversitede burada bir yerde okuyayım diye düşünüyordum. Ve açıkçası İtalya Avrupa şehirleri arasında aile bütçeme en uygun olan yerlerden biriydi. Özellikle devlet üniversiteleri diğer Avrupa ülkelerine karşılaştırdığında daha ucuz. O yüzden bu da buraya seçme etkenlerinden biriydi açıkçası.
İtalya'da başka şehirlerde de üniversitelere başvurmuştun. Neden Milano'yu tercih ettin? Venedik, Torino değil de Milano.
Şöyle, ilk başta dediğim gibi zaten hep burası bir hayalim olduğu için 7 tane üniversiteye başvurdum burada ve hepsinden de kabul aldım aslında. Ama Milano'yu seçtim çünkü
Hangi üniversitelerde bunlar Elina? Hatırlatabilir misin?
Venedik Ca' Foscari Üniversitesi'ne başvurdum, Torino Üniversitesi'ne başvurdum, Tor Vergata, Milano'da Cattolica Üniversitesi'ne başvurdum.
Hukuk.
Diğer ikisini çok hatırlamıyorum aslında. <laughs>
Evet, Milano Devlet'e başvurmuştuk. Benim de hatırladığım ve buraya da kabul almıştın.
Evet.
Ve daha sonra burayı tercih ettin.
Evet, çünkü sonrasında araştırmalarımı yaptığımda Milano Devlet Üniversitesi'nin politika alanında dünyanın en iyi 100-150. Üniversitesi olduğunu gördüm ve açıkçası etkiledi bu beni. Güzel bir seviye çünkü. Evet ve hep böyle kalabalık metropoliten bir şehirde yaşamayı tercih ettim. Çünkü daha çok imkanlar olduğunu düşündüm burada ve öyle de oldu zaten.
Milano'da öğrenci olmak nasıl bir duygu?
Milano'da üniversite öğrencisi olmak bence gayet güzel bir deneyim. Zaten koronadan dolayı çok fazla deneyim yaşayamadım aslında ama 1-2 ay boyunca yine de üniversiteme gidebildim ve çok güzel bir deneyimdi gerçekten benim için. Çünkü herkes çok sıcakkanlıydı. Onun dışında çok güzel yerler var hem ders çalışmak için hem görmek için. Evet, böyle güzel bir deneyim. <laughs>
Elina, biraz da bize derslerden bahsedebilir misin?
Hı hı,
Dersler nasıl işleniyor? Korona döneminde okula kısa bir süreliğine gitmişsin ama şu an dersler nasıl?
hı hı, evet.
Sınavlar?
Şu anda biz kırmızı bölgeyiz Milano'da. Bu yüzden derslerimizi online görüyoruz.
Ama benim ikinci dönemim bitti bu hafta ve ikinci dönemimin ilk başında sarı bölge olduğumuz için üniversiteye gittik ve gerçekten çok güzel bir deneyimdi ve öğretmenler cidden yüz yüze çok güzel anlatıyor. Onun yanı sıra online olarak da cidden çok güzel anlatıyorlar ve ben online olmasına rağmen çok da bir zorluk çekmedim açıkçası.
Elina, şu an nerede kalıyorsun?
Şu an Milano'da bir yurtta kalıyorum. Pisa Edu sayesinde bir yurtlara biz başvurduk ve yurt çıktı bana. Bu yüzden de bir yurtta kalıyorum. Aslında okuluma biraz uzak ama yine de güzel.
Peki nasıl kalmaktan memnun musun?
<laughs> Evet.
Şartlar, imkanlar nasıl?
Yurdumun şartları güzel.
Tek kişilik odada kalıyorsun zannedersin.
Evet, tek kişilik odada kalıyorum. Mutfağı ve tuvaleti iki kişiyle daha paylaşıyorum. Ama onun dışında güzel, bir çok fazla uluslararası öğrenciler de var yurtta.
Ücreti de makul. Hani Milano'da bir daire kiralamak veya oda kiralamak gerçekten külfetli olabiliyor ama okulun yurt imkanı da var.
Evet. Hı hı. Evet.
Başvuran öğrenciler, kazanan öğrenciler yurtlarda çok makul ücretlerle konaklayabiliyorlar.
Hı hı. Evet, ben yurdumu şu an aylık 250 euro ödüyorum.
Burs da alıyorsun değil mi Elina?
Evet, burs alıyorum. O yüzden bursun parasından ödüyorum yani. <laughs>
Çok iyi. İtalya'da devlet üniversitelerinde burs imkanı da var. Eğer burada kabul aldınız, bursa başvurdunuz, almaya hak kazanırsanız 3 yıl boyunca burs da alabilirsiniz. Bunun yanında konaklama desteği, günlük bir öğün ücretsiz yemek desteği de sunuluyor.
Hı hı.
Bu da güzel bir fırsat yabancı öğrenciler için.
Evet. Aslında biz şunu keşfettik. Bizim yurdumuzun hemen yanında Milanese diye bir yer var ve her gün biz neredeyse oraya gidiyoruz ve öğlen yemeğimizi bedavaya alıyoruz oradan.
Elina, hocalar nasıl, hocalarla iletişim nasıl kuruyorsunuz?
Hı hı.
Hocaların genel ders anlatışından memnun musun?
Ben memnunum gerçekten, bölümümden de memnunum. Hocalar online olarak çok adapte olamamışlardı ilk başta aslında sanırım ama sonradan çok hızlı geliştirdiler kendilerini ve şu anda ben anlıyorum derslerimi gayet güzel bir şekilde.
Tabii herkes hazırlıksız yakalandı bu sürece.
Evet, evet. <laughs>
Ondan dolayı da bazı aksaklıklar yaşanıyor olabilir.
Evet. Ama İngilizce seviyeleri genel olarak çok iyi tüm öğretmenlerimin.
Milano'da giderler nasıl? Pahalı bir şehir. Genelde öğrenciler Milano'yu pahalı buluyor ama sen bu konuda ne söylemek istersin?
Yani evet, genel olarak sanırım İtalya'nın diğer şehirlerine göre biraz daha pahalı. Ama bence buna değecek bir şehir burası. <laughs>
Evet, kesinlikle ben de sana katılıyorum bu konuda. Pisa Edu ile tanışman nasıl oldu? Bundan da bahsedebilir misin?
Hı hı, tabii. Ben Pisa Edu'yla 11. sınıfta aslında ilk tanıştım. İEFT fuarlarına gitmiştim bu üniversiteleri araştırmak için. Ve orada Pisa Edu'yla tanıştım. Ama daha hani 11. sınıfta olduğum için çok da bir planlama yapmamıştık. Daha sonra 12. sınıfa geçtim ve beni aradılar. Hani hala İtalya'da okumayı düşünüyor musun diye. Ve evet falan dedim ve direkt benimle iletişime geçip tüm bu Olayları anlattılar bana, nasıl başvuru yapacağız, işte orada nasıl olacak falan diye. Ve böylece tanışmış oldum ve her şey çok güzel ilerledi benim için.
Çok teşekkürler Elina. Peki sunduğumuz hizmetlerden memnun kaldın mı?
Evet, çok memnun kaldım kesinlikle. Bu başvuru sürecinde de daha sonra buraya geldiğimde işte beni havalimanından karşılama olsun, sim kartı çıkartma olsun çok yardımcı oldular bana.
Son olarak Elina, İtalya'da eğitim almayı Türkiye'deki aday öğrencilere tavsiye eder misin?
Hı. Ben eğer akıllarında böyle bir düşünce varsa kesinlikle yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok farklı bir deneyim ve insanların kendi comfort zone'undan çıkıp böyle bir şeyi deneyimlemelerini düşünüyorum.
Elina, değerli katkıların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>